Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle doğum günümdeki gelen hediyeleri açıyorum. Çek. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Evet.
Geldim.
Bugün siz benim kuzenim var yanımda.
Merhaba.
Onunla açmak istiyorum.
O zaman ilk hangi hediyenden başlamak istiyorsun?
Sana da neden
Şöyle dön.
ne aldığını hiç bilmiyorum.
Valla fotoğraflardan biraz belli gibi. Hadi açalım.
Ama gözükmüyor. Şöyle bir albümümüz var.
Hadi o zaman ilk bundan başlamak istiyorum. Tamam, onu açalım. Daha bu poşette çok hediye var.
Aynen biz 30, 33 ya da 32 idi.
Yavaş.
Hatırlamıyoruz.
Lan o kadar hediye yok yani burada. Aa. Bu biraz duygulandırıcı bir şey gibi.
Evet.
Duygulandırıyor insanı.
Her baktığında duygulanıyorsun.
Öyle. Neyse bunu bir kenara koyalım. Çok vakit kaybetmeden diğer hediyeye geçelim. O zaman bunu mu açıyoruz?
Evet. Evet, sen de onu aç.
Açıyorum ben. Evet. Hadi bismillah. Aa bak.
Sen de onu alttan döndürüyorsun.
Döndür. Nerede döndürme şeyi? Ha, nerede lan?
Buradan böyle.
Yok. Ha.
Evet. Buradan.
<laughs> Videoda aksilik çıkmadı.
Anne,
Aa, bir hediyeler de vardı. O da doğru. Hadi devam et. Hello. Şöyle şöyle.
anne, anne, o da hediye. Onu da hediye. O da hediye.
Aa, unuttuk. <laughs> Evet.
Bu da birazcık duygulandırıyor ama
Vakit kaybetmeden devam. Şimdi dürbün bunu mu açıyoruz aşağı?
bunun kendi
Şimdi bunu mu? Hangisi? İstediğini aç.
şunları şöyle göster. Bunlar zaten beraber de ondan.
Şöyle ikisi beraber olan şöyle defterler var. Al Ayşe, sen tanıtmak istersen.
Bir şöyle. Al al al.
Hı? Yok.
Bunlar var böyle kitap. Bir de suyla not defteri. Göster göster göster.
Ve sırada şöyle bir tacımız var. Şöyle al Ayşe. Ve Ayşe şimdi hangi hediyeni istersin?
İstediğini yap. İstediğini yap.
O zaman şöyle bir tane Galata Kulesi kumbarası.
Dur gözükmedi.
Böyle gösterelim.
Şöyle kumbaramız var.
Ve arkadaşlar sırada komedili bir şey var. Evet. Bunu bilen bazılarınız biliyordur. Evet. <laughs> Aşırı şöyle bir koy.
Benim bugün doğum günüm.
Bir de şöyle bir özelliği var. Bak. Bak. Hello. Kapandı mı? Ha. <laughs>
Hello.
<laughs> Neyse hadi Ayşe onu da kapat. Sırada bu değil mi? Ne var? Ha evet bu da var.
Sudaki şey versene.
Burada.
Hani su var ya.
Ha tamam biliyorum. Tamam.
Tamam. Onu diye bir tanıtırız. Zaten aynısı ya.
Evet.
Zaten aynısı ya.
Bir de şöyle bir tablet var.
Ay. Şöyle yazılıyor. Kalem de yukarıda yazılıyor.
Kalem şurada. Mesela şöyle Prenses Ayşe yazalım. Ver be. Ver şöyle yazalım.
El yazısı yazabilirsin.
Hı?
El yazısı yazabilirsin.
Sen yazmak ister misin? Dur sıfırlayalım. Arkadaş seninki de ne akıllı bir şeymiş lan. Sen yaz. Ayşe sırada hangi hediyeni istersin? Bu mu? Tamam. O zaman Ayşe. Prenses derken iyi yok.
Ne?
Ya bak şöyle yapacaksın. Lan ben şimdi.
Ya geç.
Anladın?
Anlatayım.
Oğlum adamlar bizi bekliyor ya. Çok vakit kaybettik.
Vakit kaybetmeyelim.
Şimdi şöyle.
Bunun kutusu da artık.
Ve şimdi şöyle bir kalemliği var Ayşe'nin.
Evet. Şöyle çok net gözükmüyor ama bunun bir modeli var.
Hangisi?
Dedim.
O zaman şunu tanıtalım, bu bilgisi.
Tamam.
Ve sırada şöyle bir dürbünümüz var.
Evet. Şöyle göstereyim önce.
Lan adamlar görmüyor yalnız. Evet burada da bir konuğumuz var. Ayşe'ye vakit kaybediyoruz hadi. Hangi hediyeni istersin?
Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bir de onun ablası var. Burada
Koy hadi. Şimdi bu mu, hangisi?
istediğin.
Senin hediyen oğlum, ben niye karışıyorum?
Ben buna bakmak istiyorum.
Tamam.
Onu biz tanıttık. Videoda da izlersin. Prenses Ayşe Toy kanalının adı. Tabii Ayşe'nin kanalı. Yakında ben de bir tane YouTube kanalı açmayı planlıyorum.
Evet. Benim de doğum günüm 9 Haziran.
<laughs>
Hediyeleriniz falan.
Evet. O kafadaki kaybetmeyelim.
Evet.
Sen bunu içeriye götür, içeride dinlersin ha.
Yok yok, dinlemeyeceğim. Bitmesin kadar.
Evet.
Ding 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 ding.
Şimdi sırada bu var. Bu var. Arkadaşım aldı.
Ayşe kaç takipçin var?
Bilmiyorum. Hayır. Onu öyle göstermeyeceğim. Öyle göstereceğim.
Takım mı bunlar?
Kapatın.
Ne haber?
Ne oluyor bu?
Videoda izlersin.
Ay.
Videoda komik şeyler oldu.
Ben bunu çok sevdim.
Bırak bırak. Video bozuluyor video. Alttan alttan alttan.
Tamam. Tamam. Ay videonuzu mu bozdum?
Ay çok bozuldu. Oğlum video zaten şey oldu.
Neyse.
Hadi ya. Videodan vakit kaybediyoruz şöyle. Bir sürü şey var be şöyle. Makası falan var.
Kapattım mı?
Evet.
Tam da şunlar var.
Bunun bir sürü şeyi var.
Onları öyle tanıtmayacaksınız gençler.
Şöyle işte.
Makas.
Böyle bu şekilde.
Sanki çok iyi kendisi biliyor arkadaşlar.
Görüşürüz.
Şimdi hangisini istersin Ayşe? Sana kalmış bir şey. Bence bu çok uzun sürecek ya. İlk bunu tanıtalım bitsin.
Zaten bitti, başka yok.
Zaten bitti mi? Tamam o zaman bunu tanıtıyoruz. Ve sırada Barbie var burada. Şöyle.
Barbie var. İçinde nasıl olduğunu tanıtmamızı ister misiniz arkadaşlar?
Şöyle.
Duyamadım.
Evet gibi bir şeyler var.
Bir daha soralım. Tanıtalım mı içinde neler var?
Evet gibi şeyler var. O zaman açtık.
Tanıtıyoruz.
Yavaş. Şöyle bir tarağı var. Şurada.
Şuraya da bakarsın.
Ha, şurada mı şeyler var? Aa, burada da bir sürü tarağı var.
Burada da bir şeyler var.
Orada Barbie'nin kendisi var. Şurada şöyle bunlar var arkadaşlar.
Sen söyle.
Bir tarağı şey yaptık.
Şöyle bir şeyler var.
Şunu iyi görmemişsinizdir. Şöyle.
Tişörtün. Tişört.
Şurada.
Dur öyle elini alma.
Evet.
Şurada tişörtleri var.
Bak şöyle, evet şöyle elbiselerinde tişörtü. Böyle şurada etekleri var. Burada ya tişört işte.
Yani bu tişörtüm.
Ayakkabıları falan var. Ve burada da biter arkadaşlar. Ama bir video daha isterseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Benim için 100 beğeni gelirse çok iyi olur değil mi?
Evet.
Sen de söyle.
100 beğeni gelsin bence. Çünkü
Yüzünü göster.
100 beğeni gelirse Ayşe'ne videosu çekelim.
Çok sevdiğiniz, duygulanacağınız bir şarkı.
100 beğeni gelirse Ayşe odamı tanıtıyorum videosu çekeceğiz, tamam mı?
Ben tanıtırım.
Tanıttın mı? O zaman ne yapmadın? Öyle bir şey yapalım.
Arkadaşlar yoruma yazın. Yorum da kapalı olabilir, hiç bilmiyorum. Yoruma yazarsınız. Hangi videomuzu çekmemizi istiyorsanız 100 beğeni gelirse beğenmeyi unutmayınız. Kalp kalp yap.
Hello. <laughs>
Kalp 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 gelse gelse söyle söyle. Kalp gelse gelse.